Evet arkadaşlar, şeker toplama devam ediyor. Roblox oyununda.
Bir tane daha bulursak bu bitiyor. Ay. Bulabilirsem son şekeri. İnşallah süre bitmez. Süre biterse de bir şey olmuyor ama. Yokmuş burada. Aslında şurada olabilir ya. Yok. Bu oyun bitti. Bakalım arabaya. Evet, burada.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Peki şimdi ikinci oyuna başlıyoruz. Ya da arabayla.
İkinci oyunumuzda şeker toplama mı?
İkinci oyunumuz da şeker toplama, onun birazcık fazlası. Mesela 20 sanırım. Bilmiyorum. 20 olacak. Yukarıları da atıyorlar ama belki parkların içinde falan da olabilir. Ay. Şuradaymış. Burada adım 1.
Bir de hastane sanırım arka tarafı burası. Arka tarafında şu sarı okun yeri. Işıkları kim kapatmış ay?
Herhalde az bir şekerimiz kaldı.
Yok, daha var. 20 tane daha toplayacağız. Şu an 7'deyiz. Süresi yetmeyecek. Türkiye süresini de görebilsek ya. Bakalım belki metroya da saklamış olabilirler. Başlangıca gidelim. Kapanmıyor. Ay.
Tamam. Kapatıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şeker toplama oyunumuz da bu şekildeydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.